Herkese merhabalar. Ucuz hisselerden bakalım arkadaşlar. Aylık grafikte açtım. on bir tane çıktı. Akbank var. Liste çok değişmez ucuz hisselerde. Akbank yukarıya doğru hareket etmiş. dört elli üç altı stop. Aylık grafiği şey olarak bakabiliriz. Uzun vade yani ne diyeyim? iki senenin üstü arkadaşlar. iki seneden fazla. iki bin on iki, iki bin on dört, iki bin on sekiz, iki bin yirmi pandemi ve tekrar aynı yeri görmüş Akbank. Daha önce yedi buçukları, sekiz buçukları görmüş. Şöyle bir baktığımızda daha aşağılara düştüğü de olmuş. Aylıkta açmamışım bu arada grafiği, pardon. Evet. Şöyle bakarsak. Ama güzel bir destek bölgesinde yavaş yavaş hareket ediyor gibi. dokuz buçuğa kadar gördüğü olmuş ama daha önce iki liralarda görmüş arkadaşlar. Oraya da bir çizgi atayım. Şöyle bakalım. Güzel bir destek. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı dönüşü oradan. dört elli üç üst ve altı stop olabilir. V A K B N var. Aylıkta. Destek bölgesinden dönmüş. üç otuz altı stop olabilir burada. iki doksan sekiz de var altında. Yani çok destek var. Şuraya da belki atılabilir. iki altmış dokuz, iki yirmi, daha önce bir liralara kadar düşmüş tabi. iki bin dokuz kriz zamanları falan, iki bin sekiz oralar. Daha önce yedi yetmişe kadar görmüş. Ama bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kez aynı yerden dönüyor. Burayı aşağı kırarsa daha aşağı gidebilir. Ama sağlam destek diyebiliriz buraya. Seste bir sıkıntı var mı? Yok gibi. Akbank yine listede. Bakalım bunu nereye kadar indirecekler. Daha önce üç on altıya inmiş iki bin dokuzda. Oraya kadar inecek mi? Bir hareketlilik var Akbank'ta ama aylığa göre düşüş trendi devam diyor. üç endeksine baktığımızda ise yani çok dipleri bulmamış ama fena da düşmemiş yani. Daha önce otuz ikilere kadar düştüğü olmuş. Şu anda kırk seviyelerinde. Geçelim. Nereleri görmüş Akbank? Daha önce yirmi bire kadar çıkmış. sekiz, yedi buçuklar, onlar, on dört bölgesi, on altı buçuklar direnç olabilir. Akış gayrimenkul çıktı. O da çok fazla düşmüş. Ama yeni düşmüş. Kaç aydır düşmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aydır düşüşte arkadaşlar. Elinde olanlar için umarım kısa sürede toparlar diyelim.
Yani ama bu daha da aşağı gidebilir. Aşağılarda desteklere bakalım. bir lira var. bir üç. En düşük bir lira gösteriyor. Şu bölge var. bir on yedi bölgesinden bayağı dönmüş. Şuraya iğne attığı yer var. bir altmış dokuz altı stop olabilir şu anda bu iğne attığı yer. Şurası var destek olarak. bir elli beş de var. Destek çok. Şu iğne attığı yer olabilir. bir otuz dört. Böyle. Ama biraz da aşağı meyilli gibi sanki. İhlas gazetecilik var. Buna bir alarm kurmuşum buraya ama günlükte bakmıştık buna. Silelim. Geldiği gibi düşmüş. Bu da Ekim iki bin yirmiden beri düşüyor arkadaşlar. Şuradaki desteği kırmış. bir otuz biri. Artık bunu kaldıralım. Bunda biraz temkinli yaklaşmak lazım arkadaşlar. Yani şurada bir desteği var, eski desteği. sıfır yetmiş yedi. Yani buraya kadar indirirler mi? Ta iki bin onlar. altıda daha kötü olabilir. Bunda biraz temkinli yaklaşmak lazım uzun vadeciler için. İhlas'a bakalım. Yine hepsi düşüş trendinde tabii ki. Evet, bunda da sıfır elli dörde destek demişim ama iğne attığı yere. bir, iki, üç, dört, beş aydır düşüşte bu da. Aşağıda çok yerleri var arkadaşlar bunun. sıfır elli dört altı stop diyebiliriz, aşağısı çok çünkü. Bu da yeni düştüğü için çok bir beklentim yok. Uzun vade. İHEVA. Buna bir destek vermişim de günlükte vermişim galiba. Şurada en düşük sıfır beş. sıfır beş altı stop. E şuralar var bir de, şuraya daha önce inmiş. sıfır seksen dokuza kadar inmiş arkadaşlar. Orada belki destek alınabilir. Tabii bayağı bir zarar yaptırabilir. Bu da yeni düştüğü için çok büyük bir beklentim yok. Ekmeği yenmiş olabilir. Adesa. Biraz grubun hepsi düşmüş. Adese destek falan bırakmamış. Adese de iki aydır düşüşte. bir on dörtte destek var arkadaşlar.
sıfır altmış ikiye kadar düşmüş daha önce bu bölgeler, şu iki mor arası fena değil gibi ama şu anda düşüyor. A D S daha önce ona on ikileri görmüş arkadaşlar A D S. Aklınızda olsun. Ama bu hisse kolay kolay hareket etmiyor arkadaşlar. Bilançolara bakmak lazım. İhyay var. Bu da yeni düşmüş arkadaşlar. Ya sanki bir hafif bir hareketlilik var ama sıfır altmış bir altı stop olabilir. Bu bölgeler daha çok toplandığı yer. sıfır on yedi. Yine öyle kuruş gibi. sıfır otuz altılar. Buralar sağlam toplanma yeriymiş ama. R S I yükseliyor, fiyat yükselmiyor. Burada iyi kazandırmış ama. iki bin on altıda yüzde iki yüz gitmiş. Çok mükemmel de değil ama. İhyay. Peker var. Bu da bir on altı altı stop olabilir çünkü daha önce bayağı düşmüş. Nerelere kadar düşmüş. sıfır altmış iki var. sıfır kırk dokuz var. Bu da yeni düştüğü için çok bir şey diyemeyeceğim. Bayağı düşmüş be. Geçelim. Ata gayrimenkul var. üç otuz üç, üç sıfır dört, iki seksen altı daha önce koymuşum. İndikatör tarihindeki en ucuz noktayı gösteriyor. İlginç. Niye bu kadar ucuz gösteriyor indikatör bilmiyorum ama barın boyu iki bin on dörtten beri ilk defa bu kadar yüksek. Ama yeni düştü. Burada bir Eyfel Kulesi, yani şu hareket olduktan sonra ekmeği yenmiş diyebiliriz. Yani şöyle uzun süre yatay gitme ihtimali de var. Yine de uzun vadeciler bir şeyine bakabilir. Şu anda yatay, şöyle yatay gittiği bölgeye inmiş yani. Ama altında tabii ki risk var. Altında başka yerlerde var. Ee, bir temel analizine bakabilir ilgilenen arkadaşlar. Haftalıkta bakalım arkadaşlar. Evet, haftalıkta on tane çıkarttım. İhlaslara bakmıştık. A D S İhyay. Peki kaç tane? ODAŞ, Vakıf, H U P, Credit West, Martı. ODAŞ'a bakalım haftalıkta. Benim uzun vade portföyümde de olduğunu biliyorsunuz.
O videolarda izleyebilirsiniz kanaldan. Uzun vade yatırım için aldığım hisseler var. Hepsini paylaştım. Nasıl seçtiğimi de gösterdim orada. Uzun bir seri. iki yirmi bir altı stop diyebiliriz. O da aşağı doğru devam ediyor ama şu güç endeksi biraz dikkati çekiyor yani. Bu seviyeleri güç endeksi daha altında iki bin on üçte gitmiş. iki bin on sekiz Haziran iki bin on sekiz Aralık iki bin on dokuz Mayıs. Yani bu seviyelere iki bin on dokuz Haziran'dan beri ilk defa iniyor. O yüzden dikkatli çekiyor ama şu tepeden satış yedi. Acaba şuraya şu fincana şöyle kulp mu yapacak? Abi bakmak lazım. iki yirmi bir altı stop diyebiliriz. Altında bir doksan bir var. Daha önce sıfır yetmiş sekize kadar düşmüş arkadaşlar. Aklınızda olsun, oralar sağlam destek. <clears throat> Durum bu. Bilmiyorum. Güç endeksi olarak ucuz ama yeni düştüğü için çok bir şey diyemeyeceğim ODAŞ'a. Vakıf gayrimenkul. Şöyle çizimleri kaldıralım. Bu da böyle güç endeksi olarak baktığımızda gerçekten bayağı düşmüş. otuz seviyeleri haftalıkta fena değildir ama bu da şuradaki <clears throat> iki bin on dörtteki pardon yerinden satış yemiş. Bunun da bir süre ekmeği yenmiş olabilir çünkü şurada bayağı yükselmiş galiba. yüzde iki yüz elli bir sene. <clears throat> Yani şurayı belki bir destek alabiliriz. Eski zirve var şurada. iki on. Bakalım buradan dönecek mi? bir, iki, üç kere direnç olmuş bura. Orası destek olabilir belki. Onun altında daha da aşağı gidebilir. Hub V C var. Evet. Hub da bayağıdır düşüşte arkadaşlar. Şunu kırmış. Burayı artık direnç yapabiliriz. Şöyle. on üç seksen dört. on bir kırk bir var. Burası da destek. Bakalım on bir kırk bir seviyesine düşecek mi arkadaşlar? Haftalıkta güç endeksi Hub ilk defa bu seviyeye düşmüş. otuzdan acaba destek alacak mı? Çok merak ediyorum. Bunun bir bilançolarına da bakmak lazım.
beş yüz gündür düşüşte arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda H U B. Yani on bir kırk on elli seviyesinde belki değerlendirilebilir, düşünülebilir. Çünkü o zaman güç endeksi de otuza falan inmiş olacak muhtemelen. Tarihindeki en düşük seviyeye gelmiş güç endeksi. İlgimi çekti. Uzun vade, yani bu haftalığa da altı ay iki sene arası diyebiliriz arkadaşlar. Geçelim bu hubu da. Credit West yapacaktık. Haftalık. Buna da üç sıfır beş altına stop diyebiliriz arkadaşlar. Yeni düştüğü için buna da bir şey diyemeyeceğim ama güç endeksi yine dipte arkadaşlar. Bakarsanız fena bir yerde değil. Buralardan dönmüş. Daha aşağı farklı da olmuş ama buralardan döndüğü olmuş çok. Eski tepeye de denk geliyor. üç sıfır beş altı kesin stop. İndikatör de ucuz olduğunu söylüyor. Evet, tarihindeki en ucuz yerlerden biri. Ama yeni düştüğü için çok bir şey diyemeyeceğim buna. Çoğu yeni düşmüş. Martı gayrimenkul var. Stop olmuş. Teşekkürler stop. Çok güzel. Şuraya destek vermişim. Orası stop olmuş. bir altmış bir. Şunu silelim. Düşüş devam normalde trend olarak ama güç endeksi çok dikkatimi çekiyor. Tarihi seviyesine de yaklaştı arkadaşlar. iki bin on birde bu kadar düşmüş. Dikkatinizi çekeyim burada. Tam şu anda düştüğü, döndüğü yerde bir de altında daha on dokuz seviyesi var. Şu anda yirmi üç seviyesinde. Bir destek bulmaya çalışayım. Buraya yakın bir destek var mı? Onu da bulabilirsek. Ama yakın bir destek görülmüyor arkadaşlar. Yani şurayı şöyle alabilirim. bir lira, bir lira evet. bir lirayı gösteriyor. Şu tepeler falan var da ben yine bir liraya çizdim arkadaşlar. Markete göre daha ucuz olduğu yerler olmuş. Çalışmış mı şu ucuz yerde? Yani çalışmamış aslında. Yani çalışmış da burada toplayan bile şurada son yeşilde şurada yakmış aslında. Burada çok bekletmiş. Bir yıl var mı? İki yıla yakın bekletmiş. Sonra uçmuş. Geri aşağı inmiş. Çıkmış geri aşağı inmiş ya. Çıktığı gibi de iniyor ya. Nasıl bir şey? Buradan beklesem beş kat gidiyor da. Yani şuradan şu karı alırsın zaten. Şurada biri iki buçuk yapmış. Bu da biri bir seksen yapmış. Şu yükselişte de biri iki yirmi yapmış. İyi. Fena değil ama şu anda bir şey görünmüyor. Bir destek pek bulamadım bir liranın üstünde. Zorlama olur yani destek. Evet, şimdi de günlüğe geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, günlükte biraz <clears throat> çok çıkarttım. Çünkü e, benzer hisseler var, aynı hisseler. Kentten bakalım. Yani diğerlerinde de çıkanlar. Şunu da günlüğe alıyorum. Günlüğe de ne diyebiliriz arkadaşlar? Pardon. Günlüğe de bir ay altı ay arası arkadaşlar. Şu anda iki yüz yetmiş üç lira. Güç endeksine de bakabiliriz. Şöyle bir en son pandemide bayağı düşmüş. O seviyelere yaklaşmış. Daha önce Kent altı yüzleri görmüş. Bu Red Hulk gibi spek bir hareket yaptı. Sonra çok kişi yüzmüş olabilir. Şuralara bir destekleri atayım arkadaşlar. iki yüz otuz dokuz, yüz seksen yedi. Daha altı, bakın şurası desteği kırmış. O iyi olmamış pek. Bunda teknik analiz pek çalışmayabilir, onu da söyleyeyim. Buraya artık direnç yapacağım. Şöyle. iki yüz doksan altı üstü biraz olumlu olabilir. Yani bir şu iki yüz kırka kadar düşüyor mu acaba? Bir bakmak lazım. Altında da yüz seksen yedi var. Düşüş trendi devam ediyor. Çok güvenemedim. Biraz spek bir hisse şu anda. Ama şöyle tepeye bakarsak, tepeden alanlar varsa iki yüz altmış sekiz gündür düşüşte. Yani şuradan bakarsak da yüz doksan gün. Ama şu anda bir beklemek lazım. Bunu izlemek lazım. Çok sert bir hisse. Çok, yani bunu çok olumlu görmedim. Kalkınmaya bakalım. Bu da sert hareket ediyor ya. <clears throat> Baksana mumlara. Yani belki şurada yirmi seksen altı altında stopla belki denenebilir ama burada R S I çok şaşırtmış farkındaysanız. Bakın aşağılarda hep daha da aşağı gidiyor fiyat. Yani şurada bile alınabilirmiş. Yani aslında alınca tepki veriyor hani al sat için ama uzun tutacaklar için riskli, bak daha aşağı. Şuralarda al vermiş bakın. Al vermiş derken şu bölgeler normalde fena değil yani almış. Tutmuyor. R S I bunda pek çalışmıyor. Burada da mesela yine gelmiş ama R S I şöyle düşüş trendi mi çeksek? Yani şey yapamadım çok. Güvenemedim. Düşüş devam. Şuranın altı var bir de.
on sekiz kırk iki var arkadaşlar altında. Yani tercih meselesi, düşüş devam ediyor. Belki yirmi seksen altının altında stopla belki denenebilir ama çok risk olur yani. Kerevitaş var. Kerevitaş stop olmuş arkadaşlar. Bir dört yirmi dokuza kadar iniyor mu? Bakmak lazım. Üç endeksi de daha aşağılara indiği olmuş. Şu anda stop konumunda, düşüş devam ediyor arkadaşlar Kerevitaş'ta. Ne kadar bir değer kaybı var? yüzde kırk beş, iki yüz otuz dört gün. Yani Ray Sigorta var. Kaldıralım çizimleri. Dirençleri kırmıştı galiba, destekleri. Çizimi kaldırdık, göremedim de. Evet, kırık. Şura artık direnç olabilir. Bunda da artık biraz beklenebilir. <clears throat> Gerçi şurada döndüğü yer var arkadaşlar, fark ettiniz mi? Şura iğne attığı bir yer. Yani tutar mı bilmiyorum ama çok güvenmiyorum. doksan beş. dokuz doksan beş var. Oranın altı stopla belki denenebilir. Güç endeksi bayağı dipte. Yani pandemi seviyelerine yaklaşmış. Ama şu aşağıda da bir destek var. Eski tepe. sekiz yetmiş sekiz bölgesine kadar belki düşebilir. Buna kadardır düşüşte. yüzde altmış beş değer kaybı, yüz seksen beş. Çok kötü ya. Kutbo. Tepeden alanlar için. Kutbo'yu hemen geçebiliriz arkadaşlar. Yeni düşmüş. Yani yani teknik olarak ucuz görülüyor ama böyle bir, hemen düşen bir şey belki tepki yükselişi olabilir. Şuradaki desteği de kırmış ya. Çok olumlu olamadım şu anda. Bunu direnç yapabiliriz. otuz beş bölgeleri var. Oranın altı da uçurum. otuz beş bölgelerine iner mi bakalım. Ama indikatör düşük diyor şu anda doğal olarak. Çok olumlu göremedim. Yeni düşmüş. M K G'ye bakmış mıydık? iki on bölgesine destek demişim. Düşüş devam ediyor arkadaşlar. Teknik olarak iyi seviye ama yeni yeni düşüyor. Düşüş trendi devam. Buna da çok bir şey diyemeyeceğim. İndikatör ucuz dememiş buna. İlginç bir şekilde. İş girişim var.
Şöyle çizimleri kaldıralım. Buna destek vermişim yukarı giderken. Eskiden sorulmuş galiba. Destekleri kırınca satmak lazımmış. Bayağı. Trend takibi yapmışım. Bunda sorulmuş muhtemelen. Ee, morlar destek biliyorsunuz. Bu da yeni düştüğü için düşüş trendi devam. Teknik olarak ucuz ama çok destek göremiyorum. Şuradaki tepeler tam destek bölgesinde. Bunu da çok olumlu göremedim açıkçası arkadaşlar. Yeni düştüğü için. Buralardan dönecek mi bakalım. Şurada iki tane tepe var ama. Şurada tepeler. on bölgesine kadar. Bu da işi görülmüş gibi sanki ya. Biraz düşer gibi geldi bana. Uzun vadede. Anele var. Yani sanki böyle yavaş yavaş bir bayağı bir ucuz ucuz yakmış ama. Bunda da Eyfel Kulesi var. İşi bitirilmiş olabilir. Stop da olmuş zaten. Şuraya destek atmışım. Yani belki silkeleme de olabilir. Tam da ucundan dönmüş. Şuraya yeni bir destek koyabilirim. üç yirmi dokuz altı stop. Yani bunu stop ettirmiş. Acaba yukarı mı götürecekler? Ama aşağıda daha üç bölgeleri var. Daha çok aşağıda yerler var. Şu tepe Eyfel Kulesi hoşuma gitmedi. Bu uzun süre düşüş trendinde gidebilir. Böyle örnekleri çok işi görülmüş galiba bunun arkadaşlar. Riskli. yüzde yüzden fazla gitmiş. Teknik olarak ucuz diyor ama pek güvenmedim. Ufuk bu da pek hisselerden arkadaşlar. Destekler vermişiz. Destekler kırılmış. Çanak hedeflerine gitmiş. Bir şeyler olmuş. Uzun zamandır bakmadım bir hisse galiba. Evet. Teknik olarak bayağı ucuzlamış ama Ufuk bu izleme pazarında olan hisselerden biri olabilir. Çok riskli. Mumların tipinden belli zaten, artık şurası direnç oldu. Desteği kırmış. Şu anda bu stop durumunda. Düşüş devam. Daha önce on otuzlara kadar düşmüş, bir takip etmek lazım. on otuz bölgesinden belki tepki gelebilir. Teknik olarak biraz ucuzlamış ama daha aşağıları gördüğü de olmuş pandemide. Bakmak lazım. Kuba baktık. Adese, Degate çıktı. Bu da düşüş, düşüş trendi devam. Tam direncinden satış yemiş. on sekiz bölgesini yine görmüş. Orada maliyetlenenler çıkmış. Belki denenebilir yani isteyen. on bir yetmiş dokuzun altı stopla. Tam da bölgede. Ama R S I bunu da şaşırtıyor. Daha aşağı gidebilir. Gerçi fiyat aynı bölgede ama R S I mesela yükselmiş. Yükselen dip olmuş. Belki bir ümit. on bir yirmi dokuz yetmiş dokuz altı kesin stop arkadaşlar. Onun altında bir on doksan bölgesi var. Düşüş trendi devam bunda da ama. Kredite baktık. Frigo. Kredite baktık mı bir daha bakayım da.
Evet, üç sıfır beş altı stop demiştik. Onda bayağı düşmüş. Yani düşüş trendi devam. Bunda da çok beklentim yok. Frigo. Bu da yeni düşenler arasında destek vermişiz de bunu niye vermişim bakayım. Hmm, şurada çıkmış arkadaşlar. Şuradayken. Aslında desteği çektiğinde de bir iki tavan yapmış. Yani al satçılar için ama sonradan stop. Yani işte böyle al sat için belki işe yarayabilir ama stop olmayanlara zarar ettirir. İki tavan vermiş. Eskiden çıkmıştı galiba. O günlükte bir ay altı ay arası demiştim değil mi? İşte bir ay altı ay olunca stop ettiriyor. Şurası var yeni bir destek. Bakalım burası çalışacak mı? on yedi altmış bir o bölgede belki bir deneme olabilir. Altında stop olmak kaydıyla. Daha önce on beş buçuklara kadar, on beşlere kadar düşmüş. Düşüş trendi devam ediyor ama indikatörler bayağı ucuz diyor. Tam pandemi seviyesinde şu anda. Bayağı ucuzlamış. Yeni düştüğü için buna da bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Baksanıza. Sağlam düşmüş ama ya. yüzde altmış altı değer kaybetmiş. Ama indikatörler ucuz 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 demiş de hep düşüyor ama ucuz ucuz ucuz. Bir anda yukarı gider mi acaba? Yani çünkü şuradaki ucuzluk seviyesi mesela şuradan daha az ama nasıl gitmiş görüyor musunuz? Bekletmiş, tamam, mesela şurada toplamaya başladım. Bir iki ay bekletmiş ama ondan sonra hop yüzde yüz elli gitmiş. Bir alan iki buçuk atmış gibi. Martı gayrimenkul vardı galiba. Evet. bir liralara kadar düşmüş. Evet, şurada stop olmuş demiştik. Buna bakmıştık ama şuraya ben yine bir direnç çekeyim. Tam şurası. Destek, destek, destek olmuş. Artık direnç. Metro yatırım var. Bakalım metro yatırım da son olarak. Evet, bu ilginç. Bayağıdır yatay gidiyor. Çok aşırı da düşmüyor ama. İki tane destek bölgesi vereceğim arkadaşlar. Buraya çok yakın. bir seksen birin altı stopla belki denenebilir. bir seksen bir altı stop. Ama onun altında daha önce şu seviyelere düşmüş. bir altmış bir seviyelerine düştüğü var. İndikatör ucuz demiyor ama arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Biraz güç endeksi olarak bayağı düşmüş ama yine daha aşağıları gördüğü olmuş. bir seksen bir, bir altmış bir takip edilebilir. Ne kadar sürede düştüğünü merak ettim şu metronun.
beş yüz on yedi gündür düşüşte arkadaşlar. Bayağı uzun bir süre. yüzde altmış dört bir değer kaybı var. Yani bilmiyorum acaba bunun bilançolarına bakmak lazım. Acaba bu toplanır mı böyle? Azar azar uzun vade için. Ya bilmiyorum, böyle size çok güvenmiyorum ben. Al satçı, al satçı için belki denilebilir. bir seksen bir altı stopla bir iki tavan ben bir bakayım belki olur. Ya şuralarda ufak ufak böyle tavanlar vermiş. Arada bir böyle iki üç ayda bir veriyor. Bakmak lazım. Durum bu arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. Oralara da beklerim arkadaşlar. BIST yüz olarak da bin dört yüz otuz birin altında olumsuzum. bin üç yüz kırk elli bölgesinde şu Mart pandemi dibinden gelen trend devam ediyor. bin dört yüz otuz bir üstüne atmadığı sürece aşağı yönlü bakıyorum şu anda. Bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.